Merhaba, iyi sabahlar desem daha doğru herhalde. Gece gibi gözüküyor ama sabah şu anda dört buçuk falan. Ee, bugünkü dersi bitiriyorum artık. Ee, ara verdim. Arada e, ne yaptığımı söyleyeyim size. Coğrafya çalıştım ve son olarak şu anda matematik denemesi çözdüm. Bayağıdır matematik çözmüyordum. Ee, açıkçası yine de bir paslanma olduğunu gö- görmüyorum. Çünkü yirmi dokuz doğru bir boş yaptım. Bir soruda hatalı olduğunu gördüğüm bir soru vardı. Daha doğrusu benim yaptığım doğruydu ama çözümde bir hata vardı. Arkaya baktığım zaman da e, soruda verilenle istenilen cevabın aynı olmadığını gördüm. E, bu deneme hakkında da e, fikir ver, bilgi vermek istiyorum size. E, ben yazın almıştım. İlyas neydi adamı? İlyas Güneş'ten, benim hocamın yayından otuz üç e, tamamı çözüm deneme. Ve arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Hani gerçekten bu denemeyi çözmek için matematiğinizin bayağı iyi olması gerekiyor. Çünkü çok zor bir deneme. İnanın ben e, zaman tuttum. Şu an durdurmamışım ama kırk beş buçuk dakikada falan çözdüm otuz soruyu. Hani bilmiyorum, e, çözmediğim için mi çok yavaş çözdüm? Hani uzun zamandır matematik çözmediğim için mi daha doğrusu, böyle daha tam olsun cümle. Yoksa sınav mı zordu bilmiyorum ama gerçekten içinden e, denemede çok rahat, çok bak beş altı soru diyebilirim ben. Net beş altı soru çok zordu. Hani diğerleri için bir şey diyemeyeceğim. Orta düzeydi. Basit sorular çok azdı. Hani çok yoktu o kadar basit soruları. Geometri soruları bu sefer basitti. E, çünkü bilmiyorum, belki benim bildiğim konular olduğu için olabilir. Ama geometriyi basit buldum bu sefer ama matematikte genelde zorluyor. Onun dışında bugün coğrafya çözdüm dediğim gibi. E, benim hocamdan, o da Mehmet Eğit Hoca'dan, onu takip ediyorum. Onun sorularını çözüyorum. Onun kitaplarını daha ağırlık veriyorum. Çünkü e, soru tarzını çok seviyorum onun. Onun dışında da Q R falan P G M olsun. Diğer yayınlar da var. Ondan da madenleri, e, sanayi ve ulaşım, ticaret birlikte olan kısmı beşer test olarak çözdüm. Bir de kapanışı tek derste yapmak istemediğim için deneme çözdüm. Ee, sabah şu anda saat dört buçuk. Bilmiyorum dün e, bu saate kadar niye uyumadın, niye bu saate kadar çalışıyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar hani herkesin bir alışma süreci var. Ben açıkçası e, çalıştığım bir yer şu anda kapalı gerçi pandemiden dolayı ama hani ben gece hayatında çalışıyorum. Açıkçası benim uyku düzenim biraz böyle. Ama bunu normal şu an şartlarda iki aydır çalışmadığım için düzeltebilir miyim? Evet, tabii ki düzeltebilirim ama e, bir süre sonra bozuluyor gene. Bilmiyorum, alışkanlıktan dolayı galiba. E, bu sefer bunu düzeltmeye çalıştığım zaman da e, bu süreç sıkıntısı oluyor. Çünkü uyumuyorum ya da e, az uyuyarak günü geçirmeye çalışıyorum ama bu sefer o günlerim ziyan oluyor. Bir gün iki gün gidiyor. Ve onun dışında bir hafta sonra iki hafta sonra tekrar bozuluyor ve bu tekrar tekrar düzeltmeye çalıştığım zaman bir ay içinde belki benim beş altı günümü götürüyor. O yüzden ben çok zorlanmak istemiyorum. Ee, aslında gece çalışmak da güzel oluyor. Çünkü çok sessiz, insanlar uyuyor genelde. Daha iyi oluyor.
E, bugünü böyle bitirdim. Yarın da uyandığım zaman onu birleştireceğim. Kalkıp güne nasıl başlayacağımı, nasıl çözeceğimi söyleyeceğim. Onun dışında yarın Türkçe başlamayı düşünüyorum. Bugün Türkçe ile başlayacaktım açıkçası ama başlamadım. Yani direkt coğrafyaya girdim. Yarın bir de tarih e, dershane kapalı canlı yayın olarak tarih çözümü olacak, soru çözümü olacak. Ona katılacağım bir kırk beş dakika. Hocanın büyük ihtimalle tahminimce hoca soru çözer ve biz de onu dinleriz diye düşünüyorum. Bakalım yarın ne olacak. Herkese iyi uykular diyorum şimdiden. İyi günler. Tabii ki siz bu videoyu yarın göreceksiniz. Günaydın arkadaşlar. Öğlen iki. Ben daha yeni kalktım. Sabah uyuma problemim var biraz, bazen erken uyuyamıyorum. Sabah altıya doğru yattım. Bakalım bugün yine coğrafya devam edeceğim. Ama kalktım şimdi ben Türkçe çözeceğim. Bir, bir saat tarih çözümümüz var. Ders anlatımı. Dershanenin canlı yayında internetten. Ondan sonra T K B matematik denemesi çözeceğim. Dünkü gibi. Çünkü süreyi kısaltmam lazım. kırk beş dakikada falan çözdüm dün. Coğrafya devam edeceğim. Akşam yine video çekerim. Birleştirip atacağım. Görüşürüz.